Yemek yerken biz duygularımızı bastırıyoruz, ifade edemiyoruz. Bunu çocukken evimizde bu şekilde yaşanıyorsa, yani evimizde duygular konuşulmuyor, bunun yerine yemek yemek tercih ediliyorsa o zaman öğrenmiş de olabiliyoruz. Duyguları konuşma, onun yerine yemek yeyi öğrenmiş olabiliyoruz. Anne baba tutumları da çocukların ileriki yaşlarda yemek yeme davranışı üzerinde birebir etkili. Yemek yemeyi bir açlığı gidermek için yapılan bir davranışın ötesine bir duygu ifadesi şekline getirdiğimizde bu bazen kilolu olmaya varan bir davranışı, bazen şişmanlık, obezite dediğimiz bir problemi ortaya çıkarırken bazen de yeme bozukluğu dediğimiz bozukluklara yol açacak düzeye gelebiliyor. Yeme bozukluklarını burada çok uzun uzun anlatmak istemiyorum. Kabaca iki türü olduğunu söylemek istiyorum. Biri anoreksiya denen, halk arasında aşırı zayıflama diye bilinen, kilo almaktan korkma, bunun için zaman zaman kusma ya da bazı ilaçlar kullanma veya aşırı spor yapma ile giden bir problem. Bir diğeri de yine bulimia denen kişinin yedikten sonra tıkınırcasına yemesi ve bunu takip eden kusmalarla giden bir başka problem. Bu iki problemin altında yatan önemli nedenlerden bir tanesi anne babanın tutumları olarak ortaya çıkıyor. Ne gibi anne baba tutumlarına diye baktığımızda aşırı baskıcı, otoriter aile tutumlarının yeme üzerinde etkili olduğunu görüyoruz. Bu yeme bozukluğuna da gidebiliyor, bozuk yeme davranışına da gidebiliyor. Yani aşırı otoriter olan anne babalar çocuklarının yeme davranışlarını olumsuz yönde etkileyebiliyor. Diyet davranışlarını etkileyebiliyor, yeme bozukluğuna giden davranışlara yol açabiliyor. Bir başka etken mükemmelliyetçi anneler. Babalar bu konuda etkili mi diye sorarsanız etkililer ama bir anne kadar değil. Mükemmelliyetçi, başarıya odaklı, yine şişmanlığa korkusu olan bir annenin çocuğunda yeme problemleri ve ötesine giden yeme bozukluğu görmek ne yazık ki mümkün.